Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti'nde kim öldü? Yangında ölen dört kişi kim? Show T V'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti son bölümüyle yine milyonları ekran başına kilitledi. Nefes kesen anların yaşandığı bölümün sonunda Görkem'in çıkardığı yangın nedeniyle dizideki tüm oyuncular duman altında kaldı. Bu gelişme üzerine pek çok kişi yangında kimlerin öldüğünü ve diziden kimlerin ayrılacağını merak ediyor. Peki Kızılcık Şerbeti'nde kim öldü? Yangında ölen dört kişi kim? İşte şu ana kadar bilinen detaylar ve ortaya atılan iddialar. Kızılcık Şerbeti'nin son bölümünde Görkem'in çıkardığı yangın sonucu Nilay ağır darbe alırken, Abdullah Bey, Nilay'ın annesi, Sönmez Hanım ve dizideki birçok karakter baygınlık geçirdi. Bölümün sonunda polis tarafından yapılan anonsta dört kişinin öldüğü ve dört kişinin de ağır yaralı olduğu söylendi. Başka yaralıların da olduğu, olayda kimlerin öldüğü merakla beklenirken sosyal medyada konuyla ilgili birçok iddia ortaya atıldı. Bu iddialardan en güçlü olanı ise ölen kişilerden birinin Görkem'in babası olduğu iddiasıydı. Yangında ölen ilk kişinin Görkem'in babası Resul karakterine hayat veren Murat Ercanlı olması bekleniyor. Gazeteci Birsen Altuntaş, sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımda, Görkem'in kötülük ateşi hem kendini hem babasını yakacak. Kötülük eninde sonunda sahibine geri dönüyor, diyerek ölümün sinyalini verdi. Diğer üç ölüden birinin Sönmez Hanım olacağı tahmin edilirken, diğerinin ise Nilay'ın annesi Sevtap olacağı söyleniyor. Yine ölen son kişinin de Mete Han'ın annesi Leman olacağına dair iddialar mevcut. Aklımızdaki soru işaretleri dizinin on Ocak'ta yayınlanacak yeni bölümüyle ortadan kalkacak. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.